Karşınızda Stalag Luft üç. bin dokuz yüz kırk iki ve bin dokuz yüz kırk dört yılları arasında Saga'nın sık ormanlarla kaplı bir bölgesinde Berlin'in güneydoğusuna yüz kırk beş kilometre mesafede Avrupa'nın en büyük esir kampı olarak inşa edildi. Bu kamp özellikle esir alınmış olan düşman savaş pilotlarını ve hava kuvvetleri subaylarını barındırmak amacıyla inşa edilmişti. Çünkü esir sayısı aşırı artmış ve bu gruba dahil olan kişilerin diğer esirlerden ayrı tutulması amaçlanmıştı. beş ayrı bölümden oluşan bu kamp en kalabalık döneminde on bin ila on iki bin tutsağa ev sahipliği yaptı. Ancak burayı ünlü yapan şey yeryüzünde değil, yerin altında. Tarihin en büyük firarını mümkün kılan gizli yeraltı tüneli. Şimdi cesaret ve hayatta kalma mücadelesinin zirveye ulaştığı bu hikaye için hazırsanız hemen yerinizi alın. Esir kampları genellikle pek de iyi yerler değildir ama Stalag Luft üç nispeten rahat bir yer olarak görülürdü. Çünkü buradaki tutsaklar subay sınıfında oldukları için sıradan askerlere kıyasla önemli ayrıcalıklara sahipti. Mesela firarın gerçekleştiği kuzey bölümünde gelişmiş bir kütüphane, yüzme havuzu, spor sahası ve zaman zaman film gösterimlerine ve canlı müzik performanslarına ev sahipliği yapan geçici bir tiyatro vardı. Kampın Luftwaffe olarak bilinen Alman Hava Kuvvetleri tarafından işletiliyor olması, tutsaklar ve muhafızlar arasında belirli bir düzeyde saygı ve dostluk ortamı yaratmıştı ama bu olumlu koşullar bile mahkumların kaçma isteğini bastırmak için yeterli olmadı. Çünkü ne kadar süre esir kalacaklarını, savaşın ne kadar süreceğini veya nasıl sonuçlanacağını bilmiyorlardı. Tutsaklığı kabul etmek, bu iyi eğitimli ve disiplinli subayları amaçsızlığa mahkum etmek anlamına geliyordu. Bu yüzden kaçmayı amaç edindiler. Üstelik bu sadece onları meşgul etmekle kalmayacaktı. Aynı zamanda direnmeleri için büyük bir fırsattı. Ayrıca bu tür firar girişimleri müttefik kuvvetlerin savaş çabalarına da olumlu anlamda hizmet etmiş oluyordu. Çünkü bu firarların engellenmesi için daha fazla işgücü ve ekipman ayrılması gerekiyordu. Bu da önemli kaynakların savaş cephesinden uzaklaştırılmasına ve düşman hattının zayıflamasına sebep oluyordu. Ancak ortada büyük bir sorun vardı. Bu hapishane kaçması imkansız olmasıyla ünlüydü. Kampın çevresi aralarında bir buçuk metre mesafe bulunan ve üstleri dikenli tellerle kaplı iki sıra çitle çevriliydi. Hatta çitlerin arasına bile engel konmuştu. Üstelik çitlere yaklaşmak bile tehlikeliydi. Çünkü yanlışlıkla bir uyarı teline basarsanız anında vurulurdunuz. Hadi bir şekilde dikenli tellerin üzerinden tırmanabildiniz veya onları keserek geçmeyi başarabildiniz diyelim. Bu sefer de yakındaki ağaçlık alana ulaşmak için yaklaşık otuz metre boyunca hiçbir koruma olmadan açık araziden geçmeniz gerekiyordu. Üstelik tüm bunları yaparken her bir gözetleme kulesindeki muhafızın aniden hem kör hem de sağır olmasını umut etmekten başka çareniz yoktu. Çünkü sizi fark ederlerse makineli tüfeklerin kurşunları adeta üzerinize yağardı. Yani anlayacağınız çitleri aşarak kaçmak mümkün değil. Peki ya tünel kazmak?
Almanlar tabii ki buna da hazırlıklıydı. Kampın içindeki barakaları yapının altında kazı yapmayı zorlaştırmak için birkaç santim havada olacak şekilde inşa ettiler. Üstelik kampın tamamında kazı yapıldığında kolayca çöken siltli bir toprak kullanılmıştı. Ve son olarak kampın çevresinde neredeyse her tarafta tünel kazma seslerini tespit edebilmek için hassas mikrofonlar yerleştirilmişti. Yani her şey son derece zekice hazırlanmıştı. Madem öyle, bu mahkumlar bütün bunları atlatıp kaçmayı nasıl başardı? Kuzey bölümünde kalan mahkumlar bu büyük çaplı operasyon için tarihteki en iyi organize edilmiş firar ağlarından birini kurdular. Nisan bin dokuz yüz kırk üç ile Mart bin dokuz yüz kırk dört arasında toplam altı yüz mahkum Dick, Tom ve Harry isimli üç ayrı tünel kazdılar. Planları ise şuydu: eğer tünellerden biri veya ikisi bile bulunursa üçüncü tünelin var olabileceğini düşünmemelerini sağlamak. İlk olarak tünellerin fark edilmesini önlemek için tünel girişleri dikkat çekmeyen mobilyalarla gizlendi. Harry isimli her şeyin baş kahramanı olan tünelin giriş kısmı üzerine metal ocak konarak saklanmıştı. Ayrıca her tünel yerin sekiz metre altında kazılıyordu. Böylece kazı seslerinin mikrofonlar tarafından algılanmasını da önlemiş oldular. Tabii bu derinlikte tünel kazmak çökme tehlikesini önlemek için destek kirişleri kullanmayı gerektiriyordu ve bu da büyük bir sorun haline geldi. Çünkü kampın içine bu iş için gerekli malzemeleri sokmak imkansız. Özellikle de tünel inşa etmek için gereken miktarda. Mahkumlar bu sorunu çözmek için Almanlar farkına bile varmadan firarları için gerekli malzemeleri sağlamaya ikna ettiler. Yatak tahtaları, sandalyeler, masalar ve sıralar gizemli bir şekilde kayboluyor veya kusurlu olduğu söyleniyordu. Tabii bu tedariklerin sürekli yapılabilmesini sağlayan önemli bir nokta var. Tarafsız denetçiler, özellikle de Kızıl Haç ve İsviçreliler mahkumlara asgari yaşam standartlarının sağlanmasını talep ettiği için Almanlar itiraz etmeden eksik olan eşyaları düzenli olarak değiştiriyordu. Bu sayede mahkumlar ihtiyaçları olan inşaat malzemesini de elde etmiş oluyordu ama aşırı malzeme tüketimi bir noktada dikkat çekti ve kamp yönetimi için kafa karıştırıcı olmaya başladı. İlk şüphe kampın komutanı Albay Friedrich von Lindeiner tarafından şu notla başladı. Kampın ihtiyaç duyduğu malzemeler aynı şartlarda barınan birliklerin ihtiyaç duyduğunun beş katı kadar. Ancak Almanlar kamptan firar etmenin imkansız olduğuna o kadar güveniyordu ki yatak tahtalarının destek kirişlerine dönüştüğünü veya ışık armatürlerindeki vidaların sökülüp masa ayaklarıyla ray sistemi yapıldığını bile düşünmediler. Evet evet doğru duydunuz. Bildiğiniz ray sistemi. Mahkumlar kazı işlemini hızlandırmak için tünelin tamamı boyunca uzanan ray ve vagon sistemi yapmışlardı. Bu sistem sayesinde hem malzemeleri hem de insanları bir uçtan diğer uca taşıyabiliyorlardı. Hatta kazılan kumu da bu şekilde geri taşıyorlardı ama burada da başka büyük sorun ortaya çıktı. Kazılan kum ne olacak?
Tünel kazılırken ortaya çıkan fazla miktardaki kumun mecburen yer değiştirmesi gerek ve bunu barakalardan birinin dışına yığmak tabii ki anında şüphe çekerdi. Daha da kötüsü yerin altındaki kum sarı, yerin üstündeki kumsa griydi. Yani fark edilmemesi kesinlikle imkansız. Bunu çözmek için penguenler olarak bilinen yüzden fazla adam kumları kabanlarının altında gizli çuvallar içinde saklayıp kampta yürüyüş yaparken azar azar yere dökerek ayaklarıyla toprağa karıştırıyordu. Penguen ismini ise kum taşıyan hallerinin penguene benzemesinden dolayı aldılar. Mahkumlar bu planın ortaya çıkmasını önlemek için aralarında sürekli olarak döndürdükleri bir gözcü listesi hazırladılar. Böylece muhafızlar yaklaştığı zaman gözcüler tüneldeki kazıcıları uyarıyordu. Bu sayede her denetim öncesinde tünelleri kapatma şansı buldular. Bu durum Ferret adı verilen görevli uzmanlara karşı çok önemliydi. Çünkü bu uzmanların tek amacı potansiyel tünelleri bulmak ve mahkumları gözetlemekti. En küçük bir hatayı bile bulmak ve mahkumların başarısız olmalarını sağlamak onların görevleriydi. Hatta Tom isimli tünel bin dokuz yüz kırk üç yılında gözetimlerin arttığı sırada Ferretler tarafından keşfedildi. Tabii bu olaydan sonra kuzey bölümündeki Amerikalı mahkumların tamamı İngilizlerle çok iyi anlaştıkları gerekçesiyle başka bir yere transfer edildi. Bu da sonraki tüm çabaların Harry isimli tünele yoğunlaşmasına sebep oldu. Çünkü yeni yılda hava koşulları düzeldiği anda kaçmak istiyorlardı. Plana dahil olan mahkumlardan bazıları kamp dışına çıkabiliyordu. Çünkü bu mahkumlar kamptaki çeşitli tamir işlerini yapmakla görevliydi ve bir yandan kaçtıklarında ihtiyaç duyabilecekleri her şeyi içeren bir çeşit kaçış kiti oluşturmaya başladılar. Kaçış kiti denilen şey ise sivil kıyafetler, pusulalar, sahte kimlik belgeleri ve harita gibi şeyler. Şu an ekranda da gördüğünüz üzere haritalar iskambil kağıtlarının içine gizlenmişti. Kaçış kitindeki tüm eşyaları genellikle takas yöntemiyle elde ettiler ve bunları daha ılımlı kamp personeliyle biraz çikolata ve kahve karşılığında temin ettiler. on iki ay süren ve dikkatli şekilde yapılmış hazırlığın ardından yüz on bir metrelik tünel hazır hale gelmişti. Kuzey bölümündeki mahkumlar yirmi dört Mart gecesi firar edecekti. iki yüz mahkum bu kaçışı denemekte kararlıydı ama öncelikle tespit edilme ihtimali en düşük olan mahkumlar yola çıkacaktı. Aralarında Almanca konuşabilen otuz kişiye topladıkları az miktardaki para verilecek ve Żagań tren istasyonuna doğru yola çıkmaları için avantaj sağlanacaktı. Böylece geceki son trene yetişebileceklerdi. Geri kalanlarsa yürüyerek devam edecekti. Kaçış planına dahil olan herkesin farklı bir seyahat planı vardı ama hepsinin ana hedefi tarafsız ülkeler yardımıyla müttefik topraklara ulaşmaktı. Planlanan saat yaklaştıkça kamp içindeki atmosfer giderek daha gergin hale gelmeye başladı. Artık her muhafızın hareketleri takip edilip kaçış komitesi adı verilen kişilere iletiliyordu. Herkes önündeki uzun yol için son hazırlıkları yapıyordu. yirmi kırk beş civarında birkaç mahkum tünelin çeşitli noktalarında pozisyon aldı. Böylece kaçan mahkumları rayların üstünden çekebileceklerdi. yirmi bir otuz civarında ise mahkumlardan biri tünelin çıkış ucundaki tahtaları kaldırmaya çalıştı ama bir şekilde sıkışmış olduğunu fark etti.
yirmi iki on beşte nihayet tahtaları çıkarmayı başardılar ama bu önemli bir gecikme olmuştu. Çünkü karanlık akşam dokuzda başlayıp sabah beş buçuğa kadar devam ediyordu ve karanlıktaki süreden kırk beş dakika harcamak zorunda kalmışlardı. Daha da kötüsü, ağaçların arasına çıkmasını planladıkları tünel çıkışı birkaç metre geride, açık arazide kalmıştı. Yine de artık bu noktaya kadar gelindiği için mahkumlar kaçışa devam etmeye karar verdiler. Sadece kampın çevresinde düzenli olarak devriye gezen nöbetçilerden kaçınmak için daha dikkatli olmaları gerekiyordu. Bu yüzden ilk çıkan kişi gözcü olarak çıkarak ağaçlık bölgenin dibinde bir yere konuşlandı ve bu gözcüye verilen bir halat sayesinde gözcü halatı her çektiğinde etrafın güvenli olduğu haberi iletildi. yirmi iki otuzdan itibaren mahkumlar sürekli şekilde tünelden geçerek gece karanlığında devriyeler arasındaki zaman boşluğundan faydalanıp dışarı sızmaya başladılar. altı saat devam eden kaçış boyunca yetmiş altı adam kaçmayı başardı. Her şey son derece kusursuz gidiyordu ama güneşin doğmasına yarım saat kalmışken bir felaket yaşandı. Kaçan mahkumlardan biri ipin çekilmesini gelebilirsin işareti olarak yanlış yorumladı ve dışarı çıktığında devriye atan nöbetçilerden birinin tam önünde belirdi. Her ikisi de anlık bir şok yaşadı ve şokun ardından nöbetçi düdüğünü çalarak tüm kampı alarm durumuna soktu. Bu basit hata o akşam kamptan kaçabilen çoğu kişinin kasabadan bile çıkamadan yakalanmasıyla sonuçlandı. Wehrmacht olarak bilinen yaklaşık yetmiş bin asker ve Gestapo'lardan oluşan bir grupla ulusal çapta bir arama başlatıldı. Çünkü tünelin keşfi artık onları esir değil, kalıcı bir Alman mahkumu haline getirmişti. Bunun sonucunda kaçan yetmiş altı kişiden sadece üçü tamamen kurtulmayı başardı. İki Norveçli Stettin üzerinden İsveç'e ulaşmayı ve bir Hollandalı Hollanda'daki direniş güçleriyle bağlantı kurarak İspanyol sınırına, oradan da Cebeli Tarık'a geçmeyi başardı. Diğerleri ise bu kadar şanslı değildi. Jagain kasabasına sadece külleri ulaştı ve savaş bitene kadar kimse onlara ne olduğu konusunda kesin bir bilgiye sahip değildi. Almanya teslim olduktan sonra yapılan soruşturmada yakalanan yetmiş üç mahkumdan ellisinin yol kenarında infaz edildiği ortaya çıktı. Yani yasa dışı şekilde. Çünkü bulgulara göre Gestapo'lara bu kaçakların kampa geri getirilmesi emri verilmiş ama mahkumların taşınması sırasında onlara sözde ihtiyaç molası verilmiş ve yolun kenarına geçmeleri istenmiş. Eli kelepçeli mahkumlar yolun kenarına geçtiklerinde başlarının arkasından vurularak öldürüldüler ve doğrudan hendeğe düştüler. Bu olay sırasında lokasyon ve silah birçok kez değişti ama yöntem nadiren değişti. Çoğu bu şekilde idam edildi. Böylece Gestapo mahkumların kaçmaya çalışırken öldükleri efsanesini yaymaya başladı ama gerçekler uzun süre gizli kalmadı. Kamptaki tarafsız bir İsviçre müfettişi olan Gabriel Neville bu açıklamalardan dolayı şüphelenerek bulgularını Britanya hükümetine rapor etti. Bunun sonucunda idamlardan sorumlu olan birçok Gestapo personeli savaş suçlarından yargılanarak ağır hapis cezaları veya idam cezaları aldılar.
Stalag Luft üçten kaçış, İkinci Dünya Savaşı sırasında sayı bakımından en büyük hapishane kaçışı olmasa da karşılaşılan engeller, planlamanın karmaşıklığı ve sonuçları göz önüne alındığında kesinlikle en etkileyici olanı. Kamptaki mahkumlar ya kaçmak ya da kaçmayı denerken ölmek metodunu uygulamışlardı. Hatta bu yola çıkarken sonuç ne olursa olsun Almanların savaştaki konumunu da etkileyeceklerini biliyorlardı ki bunu başardıklarını da söyleyebiliriz. Çünkü bir ay boyunca yetmiş bin Alman askerini boş yere meşgul ettiler ve daha etkili kullanılabilecek kaynakları saptırmış oldular. Almanlar diğer mahkumların da benzer yollara başvurmasını engellemek için açık bir şekilde savaş suçu işlemişti. Kaçış bir spor değildir söylemleri Avrupa'daki tüm esir kamplarında fırtına gibi yankılandı ama bu tehdit işe yaramadı. Kalan mahkumlar arkadaşlarının öldüğünü öğrendiği anda bir kez daha kaçma çabasıyla başka bir tünel kazmaya başladılar. Özgür kalma içgüdüsü en güçlü içgüdülerden biri olan hayatta kalma içgüdüsünü bile gölgede bırakmıştı. Bu yüzden George isimli bir tünel daha kazdılar ve amaçları yaklaşan Sovyet ordusundan önce kaçarak daha güvenli bir bölgeye gitmekti ama savaşın sonlarına doğru Almanlar bu kampı tahliye ettiler ve bu tünel hiç kullanılamadı. Büyük riskler, inanılmaz bir plan ve tarihe geçen bir kaçış. Stalag Luft üçte yaşananlar cesaretin ve azmin sınırlarını zorladı. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.